Deli gönül yeter hep ağladın. O zalime yandığına değdi mi? Sen uğruna köle oldun, kul oldun. Saçlarını yolduğuna değdi mi? Değdi mi? Köle oldun, kul oldun. Saçlarını yolduğuna le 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 değdi mi? Dedim sana sevme onu gözyaşıyla, biter sonu cehenneme gitsin yolu. Değdi mi, değdi mi bırak giderse pezevenk gitsin. Acı çeksin, Allah belasını versin. Değdi mi sana, değdi mi sevme, gözyaşlarıyla cehenneme gitsin. Bırak giderse gitsin, benden beter acı çeksin. Allah belasını versin. Değdi mi? Pezevenk. Değdi mi bu gözyaşlarımı akıttın? İnsafsız, vicdansız, kalleş. Değdi mi ulan senin için?
Boşa geçti yıllarım, senelerim. Yıllar aldığını geri verdi mi? Eridim tükendim zalim elinden. Saçlarını yolduğuna değdi mi? Eridim tükendim zalim elinden. Saçlarını yolduğuna değdi mi? Dedim sana sevme onu gözyaşıyla. Biter cehennem olsun gitsin yoluna. Bırak gider ise gitsin benden beter. Acı çeksin lanet olsun ona değdi mi? Dedim sana sevme onu gözyaşıyla. Biter sonu cehenneme gitsin yolu. Değdi mi bırak kabahat, giderse gitsin. Allah belasını versin. Buradan Irak efendim. Evet, güzel bir şarkıydı gerçekten. Bunu bir dahakine tekrar okuyacağım. Değdi mi sana? Çok güzel ya. Değdi mi lan sana? Değdi mi yavşak? Beni ağlattın. Beni.